Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Evet, Skibidi Tuvalet ürünlerimiz şu anda satışa çıkmış bulunmakta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Skibidi Tuvalet sweatshirtlerimiz şu an satışta. Bir sürü Skibidi Tuvalet tasarımları var. İstemiş olduğunuz bütün tasarımdaki tişörtleri satın alabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kaliteli ve böyle üstünde bir sürü Skibidi Tuvalet resimleri var. Anne ve babalarınızdan sizlere Skibidi Tuvalet tişörtlerini satın almalarını mutlaka isteyin. Satın almak için tek yapmanız gereken şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasına yazmak ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabına yazarak sipariş verebilirsiniz. Hem WhatsApp numarasına yazarak sipariş verebilirsiniz, hem de Instagram hesabımıza yazarak sipariş verebilirsiniz. Demiş olduğum gibi şu an ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasına mesaj atarak siz de bu Skibidi Tuvalet sweatshirtlerine sahip olabilirsiniz. Mutlaka anne ve babalarınızdan sizlere Skibidi Tuvalet tişörtlerini almalarını isteyin. Bir sürü Skibidi Tuvalet resimleri var. Bir sürü Skibidi Tuvalet tasarımları var. Hangisini beğenirseniz onları alın arkadaşlar. Demiş olduğum gibi sipariş vermek istiyorsanız şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numarasına yazarak ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabına yazarak sipariş çok kolay bir şekilde verebilirsiniz. Hadi bakalım herkes sipariş versin. Herkesin üstünde Skibidi Tuvalet tişörtlerini görmek istiyorum. Hadi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün Pomni animasyonlarını izleyeceğiz. Evet, Pomni'yi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bugün onun en eğlenceli animasyonlarını izleyeceğiz. O zaman başlıyoruz. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Bütün Pomni karakterleri şimdi Squid Game oynayacaklar arkadaşlar.
We arrived! Where are we?
Bakın gördüğünüz gibi bütün Squid Game karakterleri burada.
Not sure. Look, it's the doll.
Evet, bütün Pomni karakterleri burada.
I say doll, silly.
Pomni'nin arkadaşı Jax, Pomni burada.
When she stops singing, you must stay still or she will kill you.
Bakın bir sürü Pomni karakteri hepsi burada. Ve şimdi birazdan ne oynayacaklar? Yeşil ışık, kırmızı ışık oyununu oynayacaklar. Evet arkadaşlar, bakalım kim kazanacak? Evet, aha döndü.
Almost got me.
Aha, şu an herkesin hareket etmemesi lazım.
I need to hurry up or I'll die.
Hayır, sen öldün. Evet, ilk ölen belli oldu arkadaşlar. İlk ölen bu oldu.
I hate this game.
Yeşil ışık, kırmızı ışık denildiği anda durmamız gerekiyor arkadaşlar.
Jeez.
Böyle duracağız.
Okay, keep it slow.
Hareket etmeyeceğiz. Eğer hareket edersek Squid Game bebeği bizi vurur.
What is this? If I move, I die?
Evet. Pomni niye hareket etmiyor?
Pomni?
Pomni.
Let's play! This game is incredible!
Arkadaşlar Pomni oynamıyor sanırım ya. Pomni oynasana hadi. Aa, Pomni küfür ediyor arkadaşlar. Aha, yine döndü.
Huh?
What?
Hayır, kimsenin hareket etmemesi lazım.
Oh, goodness.
Oh, goodness. Ladies first.
Hayır. Aa, arkadaşlar Jax önündeki adamı itti, gördünüz mü?
Broke my
<laughs> Working.
Aa, arkadaşlar Jax hile yaptı, gördünüz mü?
Wasn't that fun?
Önündeki adamı itti böyle.
Not at all.
Sonra o da Squid Game bebeği de onu vurdu.
No, faking it! There's a
Hayır, Pomni koş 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 koş.
I need to win this.
Arkadaşlar Jax bakın Pomni'ye de bir şeyler yapıyor. Ya bu Jax var ya, çok gıcık bir karakter arkadaşlar. Jax'i hiç sevmiyorum ya. Aha, durun.
Take it
Arkadaşlar aa o geride kaldı.
What should I do? 10 seconds.
10, 9, ona yardım et. Yazık ya. Arkadaşlar onu bıraktı ya.
This is so easy.
Evet durun.
Only useless players die, right, Bubble?
Hayır arkadaşlar. Jax mi öldü?
Why him?
Ha Jax ölmemiş. Jax ölmemiş arkadaşlar. Koşun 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 koşun.
Huh? What? Exit doors?
Hayır arkadaşlar.
Real?
Palyaço kaldı şu anda. Palyaço hangi kapıyı çıkış kapısını bulabilecek mi bakalım.
Not again. Is anyone? Maybe this
Evet bu kapıyı da açtı. Bu kapıyı da bulamadı. Arkadaşlar çıkış kapısını bulması lazım. Hayır Pomni'nin ayağı takıldı. Olamaz. Pomni. Pomni'nin ayağı takıldı arkadaşlar, aşağıya düşecek. Aa Jax yardım etti Pomni'ye. Hareket etmemeleri lazım. Sakın hareket etmeyin. Sakın arkadaşlar hareket ederlerse Squid Game bebeği onları vuracak. Ha hareket etmediler. Oh be. Oh be kurtuldunuz sonunda. Koşun hadi koşun. Saniye bitmek üzere. 5, 4, 3.
I can't take this any longer.
Hayır ya. Öldü arkadaşlar.
1, 2.
Evet geçtiler.
Yes, I made it! I did it! Kinger, did you see that?
Bakın bu geçti arkadaşlar.
Kinger?
Yazık ya. O orada kaldı.
So sorry.
Evet çok yazık. Koşun koşun hadi koşun koşun. Koş Pomni hadi koş. Arkadaşlar çizgiyi geçmeleri lazım yoksa ölecekler. Aha. Yine döndü.
No.
Olamaz.
What?
Aa çizgiyi geçmişler. Arkadaşlar çizgiye geçmişler.
All right, now.
Vay be.
Oh, jeez.
Çizgiyi geçmişler arkadaşlar. Evet palyaço yok oluyor şu anda. Palyaço arkadaşlar evrim geçirecek bakın. Palyaço bir canavara dönüştü gördüğünüz gibi. Bence şimdi Squid Game bebeğini dövecek. Aa ateş edecek Squid Game bebeği. Oo! Arkadaşlar. Bakın. Aa Squid Game bebeğiyle palyaço kavga edecek şimdi. Bence Squid Game bebeği yener arkadaşlar. Aa Squid Game bebeğini öldürdü. Vay be.
What?
Arkadaşlar Squid Game bebeğini öldürdü. Evet herkes kurtuldu. Artık Squid Game bebeği kimseye ateş edemeyecek. Hiçbir oh. Onu yedi bir de arkadaşlar. Oha. Onu bir de yedi. Evet arkadaşlar Jax'e bir şeyler oluyor. Aa exit kapısı. Çıkış kapısı.
No, Jax, hang in there.
Arkadaşlar hayır. Jax'e bir şeyler oluyor.
No, please.
Baksanıza Jax'e bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Distracting I know, but we can do anything.
Şu an kafası gitti.
What's happening here? Jax!
What's that?
Jax sanırım oyundan çıkacak arkadaşlar. Squid Game oyunundan çıkacak.
He's losing it.
Jax'e ne oluyor ya?
I don't want to see it.
Jax'e bir şeyler oluyor arkadaşlar. Oha Jax çok güçlendi. Canavara falan dönüştü arkadaşlar Jax.
Forming too fast.
Baksanıza bir şeyler oluyor ona.
Oha, Jax'e ne oldu böyle? Arkadaşlar Jax bir canavara dönüştü. Oha! Arkadaşlar Jax gördüğünüz gibi bir örümcek canavara dönüştü. Oha, şuna bakın. Hayır. Jax.
Jax?
Arkadaşlar Jax evrim geçirdi.
Jax, you're stranded!
Bakın şimdi bütün dijital sirk karakterlerine saldıracak.
Oh God, I need to do it.
Pomni'ye saldıracak, buna saldıracak. Pomni'nin arkadaşına saldıracak. Jax kendine gel ya arkadaşlar.
Sorry, old friend. You no pain!
Aa, bir dakika.
No the basement! I'll get my revenge!
Aşağı düştü arkadaşlar. Kara deliğe düştü Jax. Bakın kara deliğe düştü. Bay bay. Evet, Jax gitti arkadaşlar.
Oh no, Jax.
Yazık ya, arkadaşlara ağlıyor.
No! What can we do now?
Jax kara deliğe gitti arkadaşlar.
Are you even coming back?
Bir daha sanırım hiç gelmeyecek.
Answer me.
Pomni ağlıyor gördüğünüz gibi.
I cannot take this.
Çünkü arkadaşı Jax gitti arkadaşlar. Oh! Lan Pomni de canavara dönüşüyor.
Hey, Pomni, calm down for once.
Ne oluyor?
Huh? What happened to you? Have to get going! There will be problems around here.
Arkadaşlar Pomni de canavara dönüştü.
Someone tell me where she is.
Bakın Pomni. Oha!
Damn it! She's about to abstract!
Bir yarısı canavar, yarısı normal Pomni.
I have to sneak!
Ama canavara dönüşmüş gibi aynı.
I heard something around here.
Bakın orada duruyor.
Who's hiding over there?
Hayır.
What happened to her?
Jax'e saldıracak.
Why did this happen to Pomni?
Jax'i arıyor. O senin arkadaşın Pomni.
Everything was fine this morning.
Arkadaşlar Pomni arkadaşına saldırıyor ya.
We all had an adventure together and we were waiting.
Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi Pomni'yi dışlıyorlar. Evet. Pomni'yi gördüğünüz gibi dışlıyorlar ya. Çok yazık. Bakın Pomni'ye bir şeyler oluyor zaten. Pomni arkadaşlar böyle duruyor. Böyle duruyor Pomni.
Done with this. I have to
Bakın bir şeyler oluyor Pomni'ye ya.
Well, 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 she finally went crazy.
Pomni var ya arkadaşlar, kesin kötü bir karakter olacak.
This is not happening. It should be an escape.
Bakın koşup gidiyor. Her yerde aa, bir sürü kapı var arkadaşlar. Şu an halüsinasyon görüyor. Evet, halüsinasyon görüyor Pomni.
I didn't find anything.
Bakın Pomni'ye şu an bir şeyler oluyor.
It can only mean that I am trapped, trapped in here forever.
Bir sürü halüsinasyon görüyor arkadaşlar. Ağlamaya falan başlıyor.
Hey, Pomni, don't you wanna...
Ne oluyor Pomni sana?
Huh? Pomni?
And there's no way out.
Kafayı yedi arkadaşlar Pomni şu anda. Evet, şu anda kafayı yedi.
What is happening to you?
Oh, whoa! Look at I think it is!
Pomni kendine gel.
It's finally happening!
Pomni bence canavara dönüşecek arkadaşlar.
One by one, we will fall! One by one!
Böyle baya baya büyük bir canavara dönüşecek gibi geliyor
We're going to fall!
Is this what I think?
Pomni. Bakın bakın bakın, bir şeyler oluyor Pomni'ye.
Why didn't you help me? I'm done with this.
Arkadaşlar canavara dönüşüyor sanırım Pomni. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Diğerki videomuzda Pomni'ye neler olacağını göreceksiniz. Bu animasyonun devamını izlememi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.